Batman'dan geliyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Muş, Bulanık. yirmi iki gündür yoldayız. Herhalde bir on beş gün falan daha kalırız. Zordur tabii. Hayvan yani araba gibi resmen yolda gidiyor. Arazi şartlarına yani millet izin vermiyor hayvanları için olduğu için. Şey e, bağımlılık olmuş.
Kaç kaç yıldır bu işte çalışıyorsunuz?
Bağımlılık olmuş. Yüzyıllardır yapıyoruz yani dede mesleği diyelim.
Ee,
Hı hı, dededen kalma bir meslek biz de devam ettiriyoruz. E, yerleşim yani yerleşim nüfus olarak Batman'dayız.
Batman'dasınız.
Hı hı, Batman'dayız.
Kaç ay kalacaksınız Muş'ta?
Muş'ta bir e, üç dört ay kalırız. iki ayda tekrar yolda kalacağız dönerken. Bir yani ortalama altı ay yaylada, altı ay e, kışlakta Batman'da kalıyoruz.
Muş. Ula yirmi beş gün var.
yirmi beş gündür yoldasınız. Peki e, kaç günde yetişirsiniz oraya?
on gün.
on gün, yani otuz beş günde ancak yetişiyorsunuz.
Evet.
Ee, tamam.